Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir yazmam var. Zemini mürdüm. Üzerinde rengarenk yıldızlar olan çok hoş bir yazmam var. Görmüş olduğunuz gibi su yeşilim, nar çiçeğim, pembem, hardal sarım. İçinde bir de kahverengi vardı ama şu an elimde o ton kahverengi olmadığı için onu kullanamayacağım kızlar. Ama çok güzel bir model çıkaracağım sizlere. Gördüğünüz gibi iplerim fazla, renklerim fazla. Demek ki motifli, böyle minik minik çiçekli çok hoş bir farklı tığ oyası modeli yapacağız. Bol bol bize çakmak gerekiyor kızlar. Çünkü çakmak bitiren bir model diyebilirim. Bol ip yakmalı bir model olacak. Modelimi başlamadım kızlar. Sizlerle birlikte başlamak istiyorum. Şöyle yazmamın küçük bir kenarında boş alanım vardı. Şu şekilde kenarını tığladım. Hazır ettiğim bir köşe vardı. Hemen burayı sizlerle birlikte değerlendireceğim arkadaşlar. Şöyle ipime, ilmeğime takıyorum. Daha sonra şöyle yazmamızı da toparlayalım. Güzel bir zeminimiz olsun. Beyaz bir zeminimiz olsun ki ekran görüntümüz daha net, daha aydınlık olsun kızlar. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battıdan girdik. Sık iğne ile kapattık, sabitledik. Ben de şu kameramı bir sabitlersem daha güzel görüntümüz olacak. Şimdi girdim, kapattık. 1, 2 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan girdim, kapattım. Bir tane tığ battısını atlayalım burada. Tam köşeye denk gelmez. Girdim, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu birinci trabzanım. Tığ ipimi bir kere aldım. Aynı tığ battının içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkinci trabzanım. Biraz yakınlaştırsak mı hanımlar, daha güzel gözüksün. İkinci trabzanım. Tığ ipimi aldım. Aynı tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üçüncü trabzanım. Tığ ipimi aldım. Yine aynı tığ battıdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bu da dördüncü trabzanım. 3, 4 tane üçlü trabzan yaptık. Hemen buraya orta boy bir tane örümcek yapıyoruz kızlar. Ne çok fazla büyük ne de çok fazla küçük olsun. Örümceğimi yaptım. Üzerine aynı boyda olacak şekilde bir tane daha örümcek yaptım. Şöyle tam ortadan tuttuğumda bakın ikisi de aynı boyda. Üst üste iki tane örümceğimi yaptım. Tığımı ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. tığ battığımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bakın hem örümceğimi yaptım hem de üçlü trabzanımı. Bu birinci üçlü trabzanımız. Tığımı ipimi bir kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. İpimi bir defa aldım. Aynı tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. İpimi bir defa aldım. Aynı tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 oldu. 4 tane yine üçlü trabzan yaptım. Hemen yine bir önceki yaptığım örümcekle aynı boyda olacak şekilde örümceğimi yaptım. Üzerine yine aynı boyda eşit şekilde İkinci örümceğimi yaptım. Tığıma ipimi bir kere alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. tığ battımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bu yine birinci üçlü trabzanımız. Tığıma ipimi bir defa aldım. Tekrar aynı tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. Tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 oldu. 3 oldu. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bu da 4 oldu. Yine 4 tane üçlü tığ battımızı yaptık. Yine örümceğimizi yapıyoruz üzerine. Tekrar üzerine bir örümcek daha. 2 tane üst üste örümceğimizi yaptık. Tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. tığ battımdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 oldu. <clears throat> Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 oldu. Şimdi kızlar bu şekilde devam edip gidiyoruz. Oyamızın birinci sırasını bu şekilde tamamlayacağız. Ben yanına birkaç tane daha yapacağım. Tekrar birlikte devam edeceğiz. Evet kızlar, hemen yanına ben birkaç tane daha yaptım. Şöyle birinci sıramızı, örümcekli sıramızı tamamladık. Hemen yine yeşil alıyorum arkadaşlar ben. Yeşille devam edeceğiz. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Dediğim gibi yazmamızın dört etrafını birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi şuradaki ilk birinci trabzanımızın tepesinden giriyorum kızlar. Sık iğne ile kapattım. İpimizi sabitledim. Hemen sıradaki trabzanımın tepesinden girdim. Sıradaki trabzanımın tepesinden girdim. 3 tane trabzanımın tepesine 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi hemen şurada birinci örümceğimizin kızlar bakın iki kanadı üste gelen iki kanadının altından girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir kanadı altta kalıyor. Bu birinci sık iğne. Aynı yere ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, beşinci, altıncı ve yedinci. 7 tane sık iğne yaptım. Bakın kanadımızın biri altta, üste gelen iki tane ilmeğimizin üzerine 8 tane sık iğne yaptım. Şu tam örümceğimizi kapattığımız tam ortadaki noktadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yere tekrar giriyorum. İki örümceğimizin arasına yine sık iğne ile kapattım. Modelimizi kuracağımız minik yuvamızı yaptık. Hemen ikinci örümceğimizin yine üste gelen iki ilmeğin altından girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir kanadı aşağıda kalıyor yine. Bu bir oldu. İkinci, Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve 8. sık iğne. Bu tarafa da yine 8 tane sık iğne yaptım. 9. sık iğnemi şu 3-4 tane trabzan yapmıştık. Hemen onun tepesinden girdim. Sık iğne ile sabitledim. Yandaki trabzana girdim, sık iğne ile kapattım. Yandaki trabzana girdim, sık iğne ile kapattım. Ve hemen bu taraftaki örümceğimize geçtim. Bunun da yine üste gelen 2 ilmekten girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğnemi yaptım. Tam iki örümceğimi, bakın şu tam ortadaki örümceğimi kapattığım noktadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Minik yuvamızı yaptık. Ve yandaki ikinci örümceğime geçiyorum yine. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen şuradaki trabzanımın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Sıradaki trabzanımın tepesinden giriyorum, kapattım. Sıradaki trabzanımın tepesinden girdim, kapattım. Ve yan taraftaki örümceğime geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen ortadaki iki örümceğimin tam ortasındaki örümceği kapattığım noktadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı noktaya tekrar girdim. Sık iğne ile kapattım. Ve yandaki örümceğe geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen ilk üçlü trabzanımın tepesinden girdim, kapattım. Evet kızlar, bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp gideceğiz. Bakın oyamız alt çimen kısmı tamamlanıyor. Ben şu diğer kalanları da bitirip geliyorum hemen. Evet kızlar, oyamızın ikinci kısmını da tamamladık. Şöyle bir ekran görüntümü ayarlamak istiyorum. Evet, bakın bu şekilde gayet kolay oluyor kızlar. Gayet basit. Ütülediğimiz zaman daha güzel, daha gösterişli duracağına eminim. Şimdi oyamızın çimen kısmını tamamladık. Yazmamızın dört etrafını bitirdik. Hemen sarıyla başlamak istiyorum ben. Açık renkle ya da pembeyle başlayayım ki sarı sanki bir tık parlayacak gibime geliyor. O yüzden pembeyle başlamak istiyorum ben.
Şimdi tığıma ipimi sabitledim arkadaşlar. Hemen iki örümceğimizin arasına 3 zincirle yaptığımız minik yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girip kapatıyorum. Bu 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu da 3 oldu. 5'er zincirle 3 tane minik kiprik yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Birinci yuvayı bırakıp ortadaki ikinci yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Yine şunu bırakıyorum. Onun kenarından girip üzerine çerçeve yapıyorum kızlar, bakın. Girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. 7 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 1, 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 5 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 6 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 7 oldu. 7 zincirle yaptığım yuvaya 7 tane ikişer zincir çekerek kiprik yaptım. Hemen yandaki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 6. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 7 oldu. 8.'yi aynı yeşil yuvadan giriyorum, ana yuvadan. Sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir tane de zincir çekip ipimizi burada kestik kızlar. Şu ucunu alacağım ben. Diğerlerini daha sonra yakarım. Hemen şunu bir yapıp size göstermek istiyorum. Bakın oyamız gerçekten çok hoş oldu kızlar. Hemen bir tane daha yapalım sizlerle. Yeşil yapsam aslında parlamaz, güzel de durur. Hemen yeşilimi alıyorum. Pembenin yanına bir tane de yeşil yapalım. Tığıma ipimi sabitledim. Tam ortadaki 3 zincirle yaptığım minik yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu. 3 tane minik yuva yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Birinci yuvayı bırakıyorum. Ortadaki ikinci yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Yandaki yuvaya bırakıyorum. Yuvanın etrafına, kenarına çerçeve yapıyorum. Bakın dışarıdan girdim. Sık iğne ile kenarına çerçeve yaptım. 2 zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. 7 zincirle yaptığım yuvadan girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 4. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 5. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 6. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 7 oldu. Bakın hemen yandaki ikinci 7 zincirle yaptığım yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 4. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 5. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 6. Son olarak 2 zincir çektim, girdim, kapattım 7. 8. ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip hemen bunu da yine aynı şekilde ipimi kesiyorum kızlar. Şimdi ben diğerlerini de yapacağım. Oyamı düzeltip hemen dönüyorum. Evet kızlar, oyamı tamamladım, bitirdim. Gerçekten çok güzel bir oya oldu. Tek sadece benim içime sinmeyen, sanki şuralara 8 tane sık iğne değil de 9 ya da 10 sık iğne yapsaydım nasıl olurdu diye bir düşünmedim değil. Siz isterseniz bir ya da benim örümceklerim mi çok iri oldu? Sadece orada birazcık takıldım ama görünüş olarak gerçekten güzel bir tığ oyası modeli oldu. Ben çok beğendim. Çok zarif duruyor. Birazcık ip koparmalı, dediğim gibi bol çakmak bitiren bir tığ oyası model oldu diyebilirim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.